Hi guys bro.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda römorkun çadırını indireceğiz aşağı. Başka çadır çekeceğiz. Bu römorkun çadırını da çatıya çekeceğiz. Çatı akıyor birazcık. Birkaç günden beri kıra bayağı samanlığın içini kirletmiş.
Yine bahçemizde yapılacak birkaç işler var.
Samanlıyım.
Onlarla beraber, hepsinde beraber hep beraber başlayalım arkadaşlar.
Bugün bizim videomuza konuk Furkan Dunca var. Kendisi çiftçilikle, hayvancılıkla hiçbir alakası olmadığı halde bizim yanımızda tıkırdayarak öğrenmeye başladı.
Ama merakım var böyle işlere.
Aslında arkadaşımız küçüklüğünden beri araba al satış işinde uğraşmaktadır.
Evet, şu an sembol var.
Şu an Renault Symbol vardır.
2015 1.5 DCI değil mi kanka? Dizel.
1.5 dizel.
1.5 dizel.
1.5 dizel.
15 17 model miydi? 16.
15.
15 model.
15 model.
15 model. Satılık, haberiniz olsun. Satarız yani.
Buradan onun.
Uygun fiyat verene.
Aynen.
Pazarlığımız vardır.
Buradan onun da duyurusunu yapalım.
Aynen.
Pazarlıyı.
Pazarlığımız var.
Pazarlıyı bir sünnet.
Tamam o zaman hadi video.
Görüşme falan göster mi? Evet, şimdi şu an arabada çekirdek vardır.
Şu an arabanın çadırını indirip.
Çekirdeği hayvanlara ilgi olarak kullanıyoruz.
Peki bu çekirdeğin faydasını görüyor musun koyunlarda?
Tabii ki de koyunlara faydası oluyor.
Çadırımızı indirdik. Çadırımızın indiği römorkte çekirdek yüklü. Bu çekirdek hayvanlara veriliyor. Cemil, bu çekirdeğin hayvanlarda ne gibi faydası, ne gibi zararı olur?
Ben bir şey söylemek isterim. Ben buradan Emre Delikelli'ye diss atıyorum. Eğer yiyorsa gelsin burada bir gün bizimle iş yapsın. Emre Delikelli diss attım sana, haberin olsun.
Cemil, nasıl bir faydası olur bu çekirdeğin hayvanlara?
Kanka bu çekirdeğin hayvanlara faydası
İlk fazla bu şey tam köşeli değil.
fazla bilmiyorum. Ama maddi açıdan düşündüğümüzde çekirdek ucuz yollu bir şey.
Bunu şöyle. Bak bak. Şöyle.
Şunu bir katayım, bir dakika bekle.
Burada kaç ton çekirdek var?
Ucuz yollu bir şey olduğu için. Şu an bu arabada bir ton çekirdek
Bir ton var.
Bir ton çekirdek kaç hayvana ne kadar gidiyor?
vardır. Bir ton çekirdek yaklaşık olarak 13 güne gider.
Bazılarının çuvalların hepsi dolu değil. Mesela içleri boş çekirdekten, o yüzden fazla yük basmıyor. Sadece kabuk var. Elemeden bunlar çıkanlar.
Peki bu kabuk hayvana bir zararı, bir
Hayır, hiçbir şey yok. Daha
Hiçbir şekilde
zayiatı görmediniz yani şu ana kadar.
zarar olmadı. Yaklaşık 10 yıldır veriyoruz, işte bir zararını görmedik.
Peki gelişim açısından bir faydasını gördünüz mü?
Yani normal yem gibi alternatif yiyecek işte. Bedava yem. Yani ucuz yem diyelim.
Evet, ucuz yollu.
Şimdi bunu çiğ yem.
Peki bunun yanında bir takviye ya da safi bu yem mi veriyorsunuz?
Hayır, tabii ki de safi değil. Bak şöyle gösterelim. Gel kardeşim. Safi o sadece çekirdekli olmaz. Burada bu arabamız dolu. Orada o arabamız dolu. O buna nohut var.
Bu arabalar yem yüklü. Hangisinde? Şunda mı?
Aynen onda şu kılınç yazanda nohut var. Ondan sonra başka ne vardı lan? Mısır var.
Ot samanı var, mısır var, soslu mısır var.
Soslu mısır var. Aga dibime girme dur. <clears throat> Ondan sonra şu arabada saman var. Önü saman. Arkası nohut.
Hayır balya. Balya değil mi bu?
Balya değil. Balya yok. Biz balya vermiyoruz. Biz saman yapıyoruz. Saman videomuz var arkadaşlar. Kanalımızda izleyebilirsiniz nasıl saman yaptığımızı. Bunda da çekirdek var. Bir de şu araba dolu. Bak onu da gösterelim. Gel. 4 romork, 5 romorkumuz var. 4'ü hayvanlara hizmet ediyor. Dolu.
Şu römork arkadaşlar.
Onda ne vardı Cemil? Onu siz koydunuz, ben yokum.
Onda da çekirdek var.
Onda da çekirdek varmış işte.
Yani hem okuyup hem bu işlere meraklı olan 4 arkadaşız biz.
Hem okuyoruz hem bu işleri. Hem de bir yandan SQL'le Python öğreniyorum. İkisini birden götürüyorum.
Bu işlere de merakımız çocukluktan geliyor değil mi Mümin?
Evet. Bu işlerin içinde doğduk büyüdük. Tabii sen o zamanları bilmez.
Kardeşime, bizim böyle meraklı olan kardeşlerimize, böyle hayvan işlerini yapmak isteyen kardeşlerimize okuyup hem de hayvan işi yapmanın zorluğundan biraz bahset Mümin.
Yani
Çünkü sonuçta bu hayvan 7/24 canlı hayvan ve 7/24 hizmet istiyor.
şimdi bunu herkes yapabilir istese ama birazcık tecrübe, bilgi lazım. Mesela bizim daha babamız mesela çoğunu anlar. Biz o kadar daha böyle bilgili değiliz ama geçiyor.
Mesela sen şimdi kendini yüzde kaç kapasitede görüyorsun bu hayvan işinde, kendi başına yapabilir misin?
Kendi başıma şu an yapamam. Yani yaparım da.
Cemil sen yapabilir misin?
Yani bu işler tek başına yürütülecek işler değil. İlla ki yanında bir iki tane elemanın, çalışanın olacak.
Aynen öyle. Bir yardımcı, bir can dostun olması lazım.
Biz bu işi babamla, abimle, ben, kardeşim İlknur'la beraber yapıyoruz.
İlknur sen de kamerayı arkadaşlara bir el salla.
Sallayayım.
Bahçemizde kuyumuz var, su kuyusu. Böyle dışarıdan su kullanmıyoruz.
Bu hayvanlarda daha çok kendine yaptığın
Kuyudan bütün gün su çekip.
Şimdi bu çadırı alalım götürelim.
zaman emeğin daha güzel oluyor değil mi?
Aynen, emeğin daha fazla oluyor.
Şimdi bu çadırı alalım götürelim. Öbür çadırı getirelim. Delik çadır. Ben arabanın üstüne çıkayım. Size arabanın üstünden çadırı vereyim. Siz de yanlardan bağlayın. İple. Sonra şu ipleri kullanacağız mı? Kullanmayacağız mı? Tamam, onun kendi ipleri var burada.
Kullanmayacağız kanka onları.
Hadi şimdi biz bu çadırı götürelim.
Şimdi çadırı götürelim, videoya oradan devam edelim.
Durdurmak zorunda kaldık çünkü.
Evet, çadır işimize devam ediyorduk bildiğiniz gibi. Çadır işine biraz ara vermek zorunda kaldık.
Tamam amca. Şimdi biz aslında çadırımızı getirmeye gittik.
Çünkü devamını Mümin anlatsın.
Bizim komşulardan, bizim alsatçı olduğumuzu bildikleri için bir müşteri geldi. Arabayı aldı. Şu arabayı göster.
Şu mavi arabayı.
Aynen. Onu bir küçük traktörü varmış. Aslında kullanıyorduk ama yenisini alacağız.
Ya zaten siz de tarım ekipmanını ve tarım ekipmanını koyun.
Bizde hayvancılık, tarım, alsat, ticaret hepsi var arkadaşlar Allah'a şükür. Bizde hepsi var.
Traktör.
Biz öyle başka hayvancılara benzemeyiz. Buradan birine dis attım, hadi bakalım. Cemil tut.
Oğlum onu düz atsaydın ya Mehmet.
Şimdi bu çadırı aç şöyle. Çadırı aç abi. Şimdi ben arabanın tepesine çıkayım.
Şöyle ver şöyle.
Hayır öyle verem. Tamam değil mi Cemil?
Kanka yan taraflar açık kaldı ya. Bu çadırı bağladığım vakit su arabanın içine akacak.
Çadır sanki biraz küçük kaldı gibi ha.
Aga dedik de amcam olur o dedi.
Dur ben babamı söylemedim. Baba!
Çadır biraz küçük kaldı gibi Mümin.
Şimdi büyük patrona gitti. Önce bir büyük patronun onayından aynen geçmesi lazım.
Takımın beyni. Takımın beyni karar veriyor böyle şeylere.
Aynen.
Burası uygulama ekibi.
Yalnız Eskişehir bayağı soğukmuş. Ben de İstanbul'daydım. İstanbul güzel memleket de.
Eskişehir'in soğuğu başladı.
Büyük römork. Amcam fiyatı biraz ucuz söyledi ya. Ona moralim bozuldu. Ben satsaydım böyle olmazdı. <laughs>
Bu arkadaş da İstanbullulardan yine tarım aletlerini satmaya devam etti.
Evet.
İstanbullulardan müşteri gönderdi.
Evet.
İstanbul'da olmasına rağmen boş durmadı. Yine buradaki işine İstanbul'dan devam etti.
Durmadık. Yolladık.
Home office çalıştı.
<laughs>
Çiftçiliğin home office'i. Bozüyük'ten, İnegöl'den müşterileri gönderdi. Burada kardeşi burada durmasına burada devam etti kardeşiyle işleri.
Facebook sayfam var orada. Facebook sayfam var orada tarım gruplarına işte marketplace'e falan koyuyoruz. Çıkıyor müşteri, arıyorlar. Uyan.
Daha çok bu işlere sen bakıyorsun değil mi burada?
Aynen uyana satıyorum. Ben haber veriyorum işte şu gitti, gelecekler almaya diyorum. Kimisi Bozüyük'ten geliyor. Kimisi mesela bir İnisar'a verdik. İnönü'ye gitti. Cemil şey nereye gitti? Yuvak nereye gitti?
Yuvak İnönü'ye gitti.
İnönü'ye gitti. En uzak nereye satmışıktır? En uzak Bozüyük herhalde.
En uzak Afyon Çaya saman makinesi.
Ha evet, Afyonçay'a saman makinesi gitti evet. Kütahya'ya gitti. Şeye neydi? Kütahya'nın neydi Cemil?
Peki bunlar da araba gibi gelip bakıp herhangi bir nesi var mesela, geldikleri zaman nelere dikkat ediyorlar?
Tabii tabii geliyorlar. Ya mesela saman makinesinde mesela şanzımanı çok önemli saman makinesi.
Ya da siz bir şey alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi
Şimdi bu işlerden anlayan arkadaşlara, anlamayan arkadaşlara hani ona göre anlatırsak,
bizim şimdi saman makinemiz burada değil. Bizde 3 tane saman makinesi vardı. Hatta bir ara 5 taneydi. Bir tane hurda olmak üzere 4 tane de normal vardı. Şimdi şu anda 2 tane. İkisini sattık, bir de hurdayı sattık. 3'ü gitti.
alırken satarken nelere dikkat ediliyor saman makinesinde?
Nelere dikkat ediyor? Sadece şanzıman önemli. Bir de şey diyorlar.
Yok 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 yok.
Tarakları. Cemil neydi onlar? Toplayan var ya dişleri. Ne?
Tırnaklar, tırnak.
İşte onlar dikkat ediyor. Böyle sapı sapı içine alan. Onlara bakıyorlar. Bir de şanzıman önemlisi. Büyük şanzıman olması önemli. Büyük şanzımana bakıyorlar.
Büyük şanzımanın ne gibi rahatlığı olur? Ne gibi dezavantajı olur?
Yani traktörün yorulmaz. Daha çok mazot yakmaz.
Yakıttan tasarruf.
Ama Başak
Yakıttan
Yani
çok yakmıyor.
tasarruf
Mesela
büyük şanzıman yakıttan tasarruf.
eder.
Başak ne kadar yaktı bir tarlada? Onu da örneğini ver.
Başak saman makinesinde gayet iyi yakıyor.
Çok aynen.
Bir Başak traktör var. Başak traktör Eskişehir'de 2 tane ve biri bu arkadaşlarda.
Evet.
Eğer talep gördüğü takdirde onun tanıtım videosu kanalda, bu kanalda yerini alacak.
Aynen. Aynen. Onu satmıyoruz. Satılık değil.
Yaklaşık olarak
Başak traktör çoğu arabadan, yani sıfır arabalara yakın bir konfora sahip. Ses sistemi olsun, kliması olsun yazın.
O zaman ne olsun? Tarım traktör videolarına talep istenirse videonun altına yorum, aynen yorumlarda.
Aynen, yorumlarda belirtilsin. Yorumlarda belirtildiği takdirde onun tanıtım videosu bu kanalda olur.
Evet. 5 tane traktörümüz var. Eğer izlemek isteyen olursa tanıtımını tabii ki de yaparız.
Çünkü traktörleri soran oldu.
5 tane traktörümüz var. Hepsini tanıtırız yani. Sıkıntı yok.
Traktörü soran oldu. Özellikle de 70-75 soran oldu.
70-75 benim.
Özellikle koca oğlan diye hitap ediyoruz biz ona. Onun videosunu ilk önce gelebilir.
70-75 koca olan değil aslında. Onun daha büyüğü de var ama
82-80 miydi?
82-80 var, evet.
82, evet, o daha büyük ama o her zaman kullanılmıyor.
Ben de anlamaya başladım bu işlerden ufak ufak.
Aynen. Sen de yanımızda yetiştin. Şimdi 82-80'i her zaman kullanmıyoruz biz. Çünkü 82-80 yok.
Yakıttan dolayı mı yoksa herhangi bir manevrasından dolayı mı?
Eskimesin diye. Hayır, eskimesin diye.
Saati yükselmesin.
Saatini yükseltmiyoruz. Bir de 75-56 var. Ne olan?
Tabii şimdi 5 tane olduğu için hani hepsinin saati.
Aynen. Onları harcamıyoruz. Yani onları daha böyle iyi kullanıyoruz. Çünkü onlar 4 silindir olduğu için onlar kıymetli bizim için.
Daha çok hangisi elinizin altında?
En çok kullandığımız, en çok işi yapan 70-75. Şu PL plaka 870.
Şöyle traktörleri de şöyle gösterelim ufaktan.
70-75'i çok kullanıyoruz.
Köpek de bayağı saldırgan. Onun için çok fazla yaklaşamayacağım ama şöyle uzaktan alayım yine görüntülerini. Bir tane de şurada küçük bahçe motoru.
Çay açacağım bir dakika. Çay içtikten sonra çıkarız hadi.
Ya ne Hollanda'nın?
İlk.
Bunların da yine eğer talep gördüğü takdirde dediğimiz gibi bunların da tanıtım videoları tek tek bu kanalda detaylı anlatımları olacak.
Çatıyı falan geçeceğiz işte.
Ne oldu amca?
Ondan sonra
Aç o da.
Şimdi motorlardan yine işimize geri dönüyoruz. Biraz dağınık bir video oldu ama biz size alışacağız.
Ya New Holland'ın lastiği patlamış.
Siz bize alışacaksınız. Zamanla artık video çekimimiz
New Holland'ın lastiği patlamış. Onu da yapmak lazım.
yine biz size alışarak, siz bize alışarak yine güzel bir şekilde devam edecek. Şimdiki az önceki çadır muhabbetinden şimdi uyuyacak olan, uygun olan çadırımızı bulduk.
Şimdi çadırın kenarları açık kaldı.
Çadırımızı tekrar sabitleyeceğiz.
Kanka kapat da şey gelmesin ha. O gelmesin. Çatı gelmesin.
Şunu bir kapat.
Ben kapatayım, bırak sen.
Şunu bir kapat. Şimdi bu çadırı nereye çekeceksiniz Cemil?
Şimdi kanka bunun kenarları açık kaldı ya.
Tekrar römorkün üstüne mi?
Tabii bu şimdi çadırın ikisini bir edecek. Kenarlar falan komple kapalı olması lazım. Yağmur yağarsa çekirdek küflenir. Hayvana zarar eder.
Sonuçta çünkü canlı hayvan.
Aynen.
Aynı kendilerine baktıkları gibi onlara da
Kanka bunu böyle tek mi atacağız?
çift kat.
ilgiyle, özenle bakıyorlar.
Bak be.
Delikli baksana.
Bunu böyle tek atalım. Üstüne de onu atalım. Bundan sonra yanları kapayacak ya.
Abi bir tarafına yapın dedi ya babam. Çift kat yapalım.
Aga bu böylece kapatma.